Göremeyecek kadar körler. Gözünün önündeki kaşığı göremeyecek kadar körler. Duvarın ardında ne var ne yok bilmiyorlar. Ama Allah-u Teala buyuruyor ki Kutsi hadisinde diyor ki ben sevdiğim kulun gören gözü olurum, tutan eli olurum, işiten kulağı olurum, ben o olurum, o ben olur diyor. Allah-u Teala Celle Celaluhu. Allah-u Teala kulunun gören gözü nasıl olur? Allah-u Teala işte o kuluna bazı şeyleri gösterir, bildirir, sezdirir. Feraset sahibi olur. Feraset seziştir. Şimdi sezdirir. Ondan sonra tutan eli, yani Allah-u Teala onun vasıtasıyla, Allah-u Teala izniyle olur tabi her şey. Ona tutturur. Ona elini yetiştirtir. Bir beldeden bir beldeye kadar yardımını ulaştırtırır. Tasavvuflarda medet dileme olduğu gibi. Aynen bu böyledir. <clears throat> Tabi bunları bilmek lazım. Ondan sonra tabi yürüyen ayağı olur. Nasıl olur? Mesela yollar kısalır. Mesela bir söz vardır. Aşağı Bağdat yakın gelir. Bir günlük, iki günlük yolları Allah'ın izniyle bir saatte, iki saatte de gidebilirler. Her şey Allah'ın izniyledir. Mesela birisi hasta olur, dua okurlar, iyileşirler. Birisi kaza geçirecek olur, dua eder geçirmez. Bu vasıtalar da vardır. Hatta daha değişik hükümler de vardır. Hepsini anlatmaya lüzum yoktur. Çünkü bu sohbetimizi dinleyecek tasavvuf ehli de olabilir, tasavvuf ehli olmayan da olabilir. Hatta Evliyaullahlara namaz kılmayanların sevgisi bile vardır. Ama ve lakin insan Vehhabi olursa, Selefi olursa, mezhepsiz olursa bunların en